Evet, gel gelelim kooperatif videosunu aradan çıkarttığımıza göre en çok yeni başlayanlardan ya da diyelim gelişiminden memnun olmayan arkadaşlar için bir video olsun. En hızlı nasıl gelişirim? Gerçekten <laughs> oyunda da chatte de yeni başlayanlar olsun ya da gelişiminde sıkıntı yaşayan arkadaşlarda çok gördüğüm soru bu oluyor. En hızlı nasıl gelişirim? <clears throat> Buradaki cevap aslında çok basit. Yani herkes de hep sürekli chatte de söylüyoruz. İhale, yani şu an oyun her ne kadar bir ticaret oyunu olsa da yaptığımız ürünü ya da ürettiğimiz ürün desem daha doğru olur. Minimuma üretip maksimuma eşe dostu arkadaşa kitleme, ki bu arada en zevklisi bence oyunun kesinlikle hala orası. Yani işte atıyorum 2 liraya mazot üretip 8 liraya ya da işte 6 küsüre, max fiyatı 6 küsürdü piyasaya satmak. Ya da ne bileyim işte bir fındığı 4'e üretip 7.79'a piyasaya satmak. Ha, bence bunlar oyunun hala en zevkli kısmı. Ama diyorsanız ki ben çok hızlı gelişeceğim, çok fazla mağaza tarafı umurumda değil, bir an önce efsane bir olmam lazım. Ha, bunun için kaçınılmaz son devlet ihalesi. Yeni başlayan arkadaşlarda 3 mağaza falan sıkıntısı var. İşte bunları diyelim hallettiniz. Bizim ilk videoları izlediniz. 3 mağazanız oldu. Devlet ihalesi kısmına geldiniz. Atın ölümü arpadan olsun deyip birincisi bir ihale premium alıyorsunuz. Devlet ihalesine geldik. Benim de ponçik tırlarım şu an indiriyorlar. Şu an tekliflere tıklayamıyorum. Hadi başaracağız. Aynen, tekliflere tıkladığınızda ki günlük teklife gitti gene yanlışlıkla. Neyse, tekliflere tıklayıp ihale premiumu da aldığınızı varsayıyorum. Şimdi yapacağınız şey sadece şu. Yeni başlayanlara özel. Garaj basacaksınız. <laughs> Çok basit. Hiç kaçarı yok. Argeniz falan da sıfır. Tamam. Sadece Ticarium'dan ihalelere geleceksin. İhale alacaksın, ihale atacaksın. İhale alacaksın, ihale atacaksın. Geldin, biraz param birikti. Garajda basmaya başladın. Garaj 1'i bastın, 2'yi bastın, 3'ü bastın derken arada bir 1 milyon parayı da hemen çat Arge 1'e atacaksın. Ben de bu arada yeni EPSO 3 olduğum için şu an ben de garibanım. Yani ben de pazartesi öğleden sonra bastım. 75K ile başladım. <laughs> Neydi güne? Yani düşün, pazartesi öğleden sonra şu an çarşamba saat 20:23 diyor. Yani nereden baksan 2,5 gün olmuş. Ben bir de tam bir de bu sıra yeni işe başladım bu hafta derken çalıştığım yer tersane, internet çekmiyor, rezillik. <laughs> Gemide makine dairesine iniyorum. Tam o ara elime telefon alıyorum, diyorum bir oyuna bakayım, internet yok. <laughs> Öyle böyle derken yani 2,5 gün gibi bir sürede yarım milyarı aştık 75K'dan. Ha tabii bunda benim efsane olmam ve operasyon gücümün de biraz fazla olmasının şeyi var. Sen yarım milyar olma, git şey ol, 300 milyon ol, 250 milyon ol. Yani bunlar yeni başlayan için deli rakamlar bu arada. Bunun dışında diyelim ihale bastınız, Arge 1 oldunuz. Dön abi geri tekrar garaja, garaja basmaya devam et. Garaj 5'te benim en son gördüğüm oydu. 4'e kadar çöp. 4'ten sonra 5'e geçtiğinde bir tık güzel vermeye başladı. Hızlandı şeyler. Ondan sonra garaj Yanlış görmesem işte 6'da biraz daha toparlıyor. Garaj 11 özellikle. Şu an benim garajım 11 oldu galiba yanlış görmediysem. <clears throat> Aynen, şu an benim garajım 11 mesela. Şu an 11'in verdiği paradan memnunum. Ta ki bu garajı 15 yapana kadar 15'ten de 16'ya atlarken yanlış hatırlamıyorsam tek de 350 milyon falan istiyor. Ya zaten o hep eşiklerde zaten çok para istiyor. Yani kazanç eşiğinin atlayacağı zamanlarda çok para istiyor garaj yükseltmesi. Sen zaten garajını o ara Ar-Ge 2'yi de basarsın. Ben diyorum, ben pazartesi EVSO bastım. Şu an daha yeni işte, daha Ar-Ge 2 açılmadı yani. <laughs> Yarım milyar oldum. Muhtemelen benim Ar-Ge 3 açılana kadar da tahmini hedefim ben bir 5-6 milyar olurum diye düşünüyorum en kötü. Bakalım. Nasip. Diyelim Ar-Ge 1'iniz açıldı. Hiç mağazacılık düşünmediğinizi farz ediyorum. Yeni başlayan arkadaşlar gidip süpermarkete, kozmetiğe, eczaneye o zaman gözden çıkartıyoruz. Yani hiç bulaşmayın abi. Çok hızlı gitmek istiyorsunuz siz. Bir an önce efsane olmak istiyorsunuz. Hiç affedersin yani şey neyse ağzıma şey kendimi sansürleyeyim. Sadece şey ihale ürünleri ilk başta. Bunlar ne peki? Benim de naçizane tavsiyem fındık, çelik. Dediğim gibi eczane kozmetik olmayacağı için hiç kimyasal falan da argelemeyin. Yani kimyasalın şeyi rezilliktir bu arada. Sadece 100 olduğu için normal kozmetik eczaneye giren arkadaşlara 100 yapın diyoruz mecburen. Ham madde olduğu için. Sizin ilk etapta mağaza gibi bir derdiniz olmadığı için abi hatta ceviz bile argeleyebilirsiniz yani rezil olmasın diye. Yani çünkü kendi tarlanızda da üretim yaparsınız. Keza fındığı da keza öyle. Abi fındığı argeleyin mesela. Fındığınız en kötü 50 olsun ama 80'in de üstüne kolay kolay çıkmayın bence. Ürün bulması zorlaşıyor çünkü. Cevizi de keza öyle. Cevizi bilmiyorum ben çok sevmesem de hani yapabilirsiniz. Çelik kesinlikle mesela. Çeliği 95'e kadar argeleyin. O ara diyelim Ar-Ge 2 bastınız, Ar-Ge 3 oldunuz. Bu sefer hani ekstra ne yapabilirim ne yapabilirim diye Ar-Ge'de düşünürsünüz. Mesela direkt şey hani ihaleden para geleceği için oto yedek ham maddeleri argeleyin. Nedir bunlar? Bakır, vida, kauçuk. Onun dışında zaten elektronik malzemeyi piyasadan alırsınız. Abi çelik. Çeliği de zaten ilk etapta kendiniz üretmezsiniz. Mesela direkt oto yedeğin ham maddelerine yoğunlaşırsınız. Abi bir de araya kurşun eklersiniz. Akünün ham maddesi. Böyle olduğu zaman ne olacak? Siz sadece ilk etapta, özellikle 2 hafta sadece ihale yapacaksınız, Ar-Ge yapacaksınız, ihale yapacaksınız, Ar-Ge yapacaksınız. İlk hedefiniz garajı 16 yapmak ve Ar-Ge 3 olmak tabii bu arada. Ve dediğim gibi fındık, çelik, ceviz opsiyonel ben tavsiye etmiyorum. Bir de oto yedek ham maddeleri girersiniz. Çünkü kafamızda ne var? Hıp hızlı gideceğiz. Normal hesapla en güzel parayı hangi sektör veriyor? Oto yedek veriyor. Yani senin atıyorum 30-40 tane süpermarket, kozmetik, eczanenin vereceği ciroyu muhtemelen 10 tane 12 tane oto yedek verecek. Ana amaç da ne? İhaleden gelen parayı da burada yakacağız. Bu tarafta yakacağız. Hem oto yedek fabrikası açacağız. Garaj 16 olduktan sonra bu arada. Ar-Ge 3'sün, garaj 16 olmuşsun. Artık en yüksek ihale gelirlerini alıyorsun.
O noktada yapacağın şey de bol bol motor fabrikası aç, bilmem ne aç. Ya otoyede dair yatırım yap işte. Lastik aç, fabrikası aç, akü fabrikası aç. Ama en çok motor açın tabii. Yani atıyorum 2 akü açıyorsan 3-4 tane motor aç gibi. Diyelim bunu da yaptık. Oto yedekle de işim bitti. O ara zaten muhtemelen siz o gazla şey bile olursunuz. Yani günde hiç yoksa 1 milyar falan garaj 16'da ciro kasarsınız bu arada. Şimdi mağaza tarafında şu an bir tek cebinizde oto yedek var. Diyelim oto yedekle işiniz bitti. Dönün abi petrole. Petrolde yapacaklarınız da gene basit. Petrolün ham maddesini arada bir yerde de çıkartabilirsiniz. Ham maddesi petrol. Mazot, LPG, benzin, motor yağı, kışlık yazlık cam suyu. Onun da cirosu nispeten diğerlerine göre yüksek olduğu için ve ihaleden de çok para kazanacağınız için aslında en son yapacaklarınızı ilk yapmaya başlayın gibi. Tam tersine doğru. Çünkü mağaza ilk başta atıyorum size dakikada 100.000 gelir verse ne olur bir ayın sonunda. Ondansa bir ay boyunca mağaza hiç vermesin. Sadece garaja gidin. 2-3 hafta içinde. Oradan sonra direkt son sektörden ilk sektöre doğru gidin. <laughs> Biraz tersine bir matematik gibi duruyor ama emin olun normal hesaplar için en hızlı gidebilecek yol benim gözümde şu an bu. Yani adama sıfırdan ham çay, işte siyah çay, beyaz çay, yeşil çay argelettirmektense en hızlı gitmek isteyenler için tekrar uyarıyorum. Baba direkt fındık çelik argeleyin. OTD'ye yatırım yapın. Argesi için sadece bu arada ki garajınız da yürüyecek zaten bu sırada. Diyelim ki garaj, benim garaj da şu an şeyden dolayı 11 oldu. Yanlış da anlaşılmasın. Benim hızlandırma kartlarım biriktiği için ben Efsane 2'den beri hiç hızlandırma kartı kullanmadım. Ta ki bugünler için. Şu an çatır çatır hızlandırma kartlarımı kullanıyorum yani. O da yanlış anlaşılmasın tabii. Yani benim atıyorum 3 günde geldiğim yere sen bir haftada gel. Yani ben bu oyuna Efsane 3 olmuşum. Kaç keredir oynuyorum. Bize birazcık hızlı gideyim yani. Normali hızlı gidene göre de. Yani şu an en hızlı gidenler için dediğim gibi sadece garaj basın, arge yapın, mağazayı en sona bırakın. Normalde ilk yapmamız gereken şey en son yapıyoruz. Yani şu anda bakarsanız benim bir tane mağazam var. O da Ticarium verdiği. Sırf şu günlük görevleri yapmak için 2 tane tarla açtım. Sadece seviye basıyorum. O da işte şurada tesis yükseltince fazla puan veriyor diye. Hiç sanayim yok, hiç madenim, hiçbir şeyim yok. <laughs> Daha oralara gelemedim bile. Mesela ben bile efsaneyim. Efsanede avo çilek argelersin. Ya ben bile bir an şey düşündüm yani avo çileğin yerine fındık mı argelesem acaba diye dedim, şımarmayayım. Hatta belki arge 2 olduğumda bir arge yerim daha olacak. Belki orada fındığı alabilirim ben de yani. Orada ben bile kararsızım ki mesela benim 3. hakkımı ben çelikten yana kullandım. İhalede güzel para veriyor. Bir diğer noktada neye gelebiliriz? Bu şekil dediğim gibi çok hızlı gidersiniz ama çok çabuk sıkılma tehlikeniz de var. Yani uyardığım, tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Ama illa da ben böyle hızlı atın boku seyrek gider diyorsanız da en kaba tabirle. <laughs> Daha doğrusu en yumuşak benim kaba tabirim dediğim.
Yapılması gereken bence bu. Belçika Brüksel'e geçin. Hatta geçmeyi bilmeyen arkadaşlar için de şöyle profilinize gelin. Hesabım, ayarlar, genel merkez. Burayı Belçika Brüksel aldım. Ben muhtemelen siz bu videoyu izledikten sonra Singapur'a dönmüş olabilirim. <laughs> Çünkü burası gerçekten sıkmaya başladı beni. <clears throat> Tabii efsaneler için geçerli bu. Singapur kısmı. Sizin ekmek tekneniz Belçika yani. Normal hesap için. Geldiniz Belçika'ya, çatır çatır ihale atın. Yani başka bir kaçarı yok bu işin. Arge yapın, ihale atın. Dediğim gibi en sonunda oto yedekten ya Allah bismillah deyin. En güzel para oto yedekte çünkü normal hesapta. Ha, orada da şöyle mesela bir fabrikanın kurulumu 2 gün bekliyorsun. 250 milyon yakıyorsun. Mağazaların açması pahalı bilmem ne. Hem nakitli yakmanızı da kolaylaştırır. Niye? Dediğim noktaya geldiğinizde zaten günde 1 milyar nakit falan birikiyor en kötü ihtimalle. Ya bu parayı da bir yerde harcaman lazım yani. <laughs> Daha sonra petrole para yakarsınız. Ha, ondan sonra kuyumcu mu gireyim mesela atıyorum petrolü OTD'yi bitirdiniz. Kuyumcu mu gireyim, eczane kozmetik mi mesela, orada artık sizin şeyinize kalmış hani. Fantezinize kalmış. Ben bizim arkadaşlara da bakıyorum mesela normal hesap olup hiç öyle amşam operasyon gücü olmayan arkadaşlar da mesela günde 1,5-2 milyar atanlar var. İhale cirosu atmaktan kastım yani günlük ihale cirosundan bahsediyorum. Ki garaj 16'da dediğim gibi yani biraz sadece ihale premiumunuz olsun, birazcık takip edin. Günde 1 milyar ciro görmek çok da şey değil. Hatta tabii argelerinizin de iyi olduğu durumda. İşte fındık ve çeliğin. Ne bileyim mesela özellikle şey deodorant argeleyebilirsiniz. Hani en azından nispeten ürün bulması kolay olan şeylere de yönelebilirsiniz. Yani günün sonunda bu oyunda keyif oyunu yani. İlla hızlı gideceğim diye de oyundan keyif alma zulüm haline de getirmeyin bence. Ya da siz bu benim anlattıklarımı kendi yorumunuzu katarak farklı şey hale de getirebilirsiniz. Hani dediğim gibi sadece benim şu ana kadar gördüğüm en hızlı gidilebilecek yöntemlerden biri bu ki ben de şu an ilk efsane başlayan arkadaşlara da bu şekilde tavsiye ediyorum. İlk başta en azından garaj 16 olana kadar garaj basın, Ar-Ge binası basın. Bir noktada hiç şeye dönmeyin, mağazacılığa falan boşuna nakit harcamayın. Çünkü garaj 16 olduktan sonra senin herhangi bir şey yani atıyorum bir sektörü finanse edememe şansın yok zaten. Asıl o psikolojik eşik o yani ilk 2-3 hafta garaj 16 yapın. Oradan sonra zaten nakit makit derdiniz yok yani. Gene biraz fazla kendi kendime aynı şeyleri tekrar etmeye başladım galiba. Bu kadar diyeceklerim bu kadar yani. Daha ekstra en hızlı birçok bir farkı yok. Amşan bir konuda değil yani. Sadece bu o son 13 dakikalık video şey deyip de geçebilirdik aslında. <laughs> Belçika Brüksel'e gidin, garaj basın. Aslında bu. Ha, biraz da kendi tecrübelerimden de bir şeyler anlatmaya çalıştım. İnşallah sıkmamışızdır. Bir faydası olmuştur diye düşünüyorum. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.